Mesela ben ablamın, yani çok şaşırmıştım. Şimdi ne hissettiyse, benim ablam on altı yaşında oğlunu kaybetmiş. O şu anda yetmiş beş yaşında, dindar bir kadın. Yani ve e, dindar e, AK Parti bünyesindeki pek çok kendi yaş grubundan e, dindar kadınlarla da beraber. Yani işte günleri var onların, e, kırk bir Yasin günleri var, Cuma duaları falan var.
Hı.
Şimdi böyle bir e, ablam var benim. Mesela ablam bana dedi ki, ben dedi baktım baktım dedi. Bu dedi e, Ekrem e, kardeşimin dedi, e, o şey yüzünde Rabbi Yessir gördüm dedi. Şimdi bu bir gerekçe. Oy verme gerekçesi. Bir dindarın, şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermekle ilgili derin bir sorun var o zaman.
Dindar bir şeyi nasıl hisseder? Bunun ifadesi, evet.
Şimdi bakın, şimdi bir şey söyleyeyim.
Evet.
Rabbi Yesir'i hepimiz annemizden
Tabii, şimdi bakın.
Bu da bizim yani.
babamızdan biliriz.
İkincisi dedi, ne kadar Murat'a benziyor fark ettin mi dedi. Hiç benzemiyor halbuki. Sonra hemen ayıldım ben. Abla dedim, işte isimlerini saydım. Diğer ablalar durumu nasıl diye. Kimi torununa <laughs> benzetmiş. Kimi oğluna benzetmiş.
Niyetlenince benziyor.
Benimsemek, evet.
Şimdi ben oradan dedim ki e, bir sempati oluşturuyor ama e, kutuplaştıran bir dil. Bir tek ben Sayın İmamoğlu'na onu söyledim. Kutuplaştıran bir dil, kamplaştıran bir hurra, bir kampanya yapmayın dedim. İlçe ilçe yap.
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.